Bugün konuşamıyorum çünkü dağınık bütün masa. Yarın okul var. Bok gibi durdu bu. Ya yarın bir herkesin bir toplantısı bir şey var. Depremler oluyor. Yangınlar oluyor falan bu aralar. Çok hoş değil. Komşu ülkemiz göt göte yaşadığımız Yunanistan'da 200 deprem olmuş ard arda. O nasıl bir deprem? Geçen de bir deprem oldu bu arada. Kuzenle bir RP olayına giriştik. Abi dedi oyunda deprem oluyor herhalde. Ben dedim ne oyunda deprem? Benim masanın yarısı dökül. Abi diyor oyunda deprem oluyor. Şu oluyor bende. İşte insanlar gider. İşte deprem hissettiniz mi? Depremi hissetmediniz mi? Sanki şey amına koyayım, rasathaneyim ya.
Ha, arıyor.
Ya kayıp yürüyüşçü gibi bir şey ama. Dönmüş olması lazımdı. Dönmeyince polis merkezine gittim. Kendi ellerimle yapmaya karar verdim diyor. Arabayı ben mi sürüyorum? Diyor. Ananı sikeyim. Benzin de bitmiyor aslında ama. Keşke çarpsaydım daha az önceki arabaya. Çarpas. Ben her zaman sözümün eriyim. Kardeşimi gördüler mi diye sormalıyım. Sormamalısın bence ama park ettik. Durduramıyorum arabayı. <laughs> Merhabalar abi. Sizin için ne yapabilirim efendim? Ya bunları da çevireceğim ya. Kardeşimi arıyorum. Bu buralarda yürüyüşe çıkmış. Dün dönmüş olması gerekiyordu. Onu gördün mü? <clears throat> Kahverengi saçlıydı ve uzundu. Yani oğlum, kahverengi saçlılık yani dünyanın çoğu amına koyayım. Niye böyle bir şey söyledim? Kahverengi saçları vardı ve biraz uzundu. Bir de yeşil sırt çantası vardı. Birkaç saniye düşüneyim. Düşüneyim ne amına koyayım? Düşünüp ne yapacağım? Evet. Galiba onu gördüm. Sen öldürdün değil mi? Buraya birkaç bir şey almaya gelmişti. Biraz su ve birkaç atıştırmalık. 48 saat geçmeden kayıp aramasına başlayamıyorlarmışmış. Ben de gittiğimde 48. saat olmuş olacak zaten. Bu buralarda birinin ilk kayboluşu değil. <laughs> Piç bir şeyle geldi. Evet. Buralarda her gün biri kayboluyor değil mi? Sen de görüyorsun. Arada ormanın içinden tuhaf sesler ve çığlıklar duydum gibisinden. Abi aklım yok. Saat 11.30 ya, videonun başına oturmuşum. Tuhaf hissediyorum yani. Tuhaf, vallahi tuhaf hissediyorum. Video bir saat olacak. <laughs> Amına koyayım ya. Aa, bunu burada bırakıp gidiyorum. Ciddi misin ya?
Evet, sağ arka dediği yol bura ve ben arabayla gitmiyorum. Neden? Ben mal. Ha buna bir ananın. Abi normalde bir anda çıksa hiçbir şey demem. İbne müzikle geldi ama. Yürüyorum ama sabahtan beri hani yürüme simülasyonu mu? Evet, soğuk ama ya yavaş yavaş uykuya dalıyorum. Lütfen uyanayım ve monitörüm yamuk durmasın. Kardeşim yardım arıyor olabilir. Gideyim. Bir bakayım. Abi orada hiç istemeyeceğim bir şeyler var ya. Bir dakika, ben o ışığı kaybettim abi. Ya yok tamam. Çünkü ben oraya giderken o hüzme bir anda yok olsa gitmem. Yani videoyu kapatabilirim. Araba değil o, bir yerleşke amına koyayım. Süper. Ve tipikes fenerim gitmek üzere. Abi şu yerleşkede benim gerçekten sandığımdan çok daha... Aa, kardeşimin şeyi. Tamamıyla boş. Tuhaf. Gir buraya gör kardeşini amına koyayım. What the... Abi. Aa, bunun başka bir sonu var mı? Bitti mi amına koyayım? Bir şey olamaz ya, videoda 25 dakika oldu, bir dakika. Abi oyun bu kadar. Neyse buradan oyunu oynamamı sağlayan kuzenim Semih'e çok teşekkür ederim. <laughs> Adam 4 liralık Steam Key'den çıkarmış.